Merhabalar. Dinin kurumsallaşmasının Hristiyanlıkta ve İslam'da iki ayrı çizgi izlemesi, dini bir siyasal güç olarak kullanmak isteyenlerin ve onların etkilerinin çok farklı iki seyir izlemesine neden oldu tarih boyunca. Ayrıca bu iki dindeki tarihsel ayrışmanın ötesinde aynı dine sahip farklı farklı toplumlarda da farklı farklı gelişim çizgileri ilerledi. Ve geçtiğimiz hafta haberlere yansıdığı üzere TEPAV'ın Türkiye'deki dini yapıların kamuoyundaki algısı ile ilgili yayınladığı iki farklı rapor, daha doğrusu daha önce yaptığı iki raporun karşılaştırılmasına dair haberler. Ben de farklı dini kurumların oluşumu ve topluma etki etme süreçleri üzerine konuşma ve ardından da Türkiye ile karşılaştırma ihtiyacı oluşturdu. Önce TEPAV'ın anketleriyle başlayalım. Biliyorsunuz basının yaptığı haberler üzerine TEPAV'ın, yani Türkiye Ekonomi Politikaları Araştırma Vakfı'nın birini iki bin on altıda, diğerini iki bin yirmide yaptığı iki anket üzerinden tartışılan bir süreç söz konusu oldu. Aslında iki ankette eski dediğim gibi, biri iki bin on altı, biri iki bin yirmi ama bunların karşılaştırmasını içeren değerlendirmeyi anladığım kadarıyla TEPAV yeni yayınladı ve bunlar haber kanallarına yansıyınca gündem oldu. Bu ankete göre Diyanet İşleri Başkanlığı ve tarikatlara olan güvenin çok az olduğu, hem de iki bin on altıdan iki bin yirmiye gidene kadar da bu az olan güvenin iyice azaldığı ortaya çıktı. Buna göre Diyanet İşleri Başkanlığı'na olan güven yüzde altı nokta yetmiş dört düzeyindeyken tarikat ve dini vakıflara olan güven yüzde ikinin altında çıktı. Peki ama soru şu: bu kurum ve yapıların işlevi ne ki bunlara olan güven bu kadar önemli ve bu kadar tartışılıyor? Bunu konuşmak için her iki dinin de kurumsallaşması ve gelişmesi süreçlerine odaklanmak en iyisi ve bu yüzden önce daha eski olan Hristiyanlık dininin kurumsallaşması ve orada ruhban sınıfının ortası, ortaya çıkmasıyla başlamak en iyisi olur. Hadi başlayalım. Hristiyanlık dini İsa peygamberin kısıtlı bir çevrede verdiği vaazlarını yayan havarileri ve onları takip eden diğer Hristiyanlar tarafından yayılmış bir din. Ayrıca Hristiyanlık ortaya çıktığı Roma İmparatorluğu döneminde uzun yıllar boyunca, yüzyıllar boyunca Roma İmparatorluğu tarafından kabul görmediği ve o dönemin Hristiyanları da Roma İmparatorluğu'nun toplum yapısını bozan sapkınlar olarak değerlendirildikleri için bu din merkezi bir yapı tarafından kurumsallaştırılıp standart bir hale getirilmemiş durumdaydı. O yüzden de Hristiyanlık dininin yayılması yüzyıllar boyunca bireysel çabalar ve o bireysel çabaları gösteren kişilerin kendi öğrettikleri şekilde yayıldı uzunca bir süre. Yani örneğin bir Hristiyan bir bölgeyi ziyaret edip söz konusu dini oradakilere anlatıyor. İnananlar varsa onlarla birlikte bir kilise kuruyor ve burada ya dinini ölene kadar yaşıyor o kişi ya da o kiliseyi bölgedeki diğer Hristiyan olmuş kişilere bırakıp yeni bölgelere Hristiyanlığı anlatmak ve yeni kiliseler kurmak üzere seyahatlerine devam ediyorlardı. İşte bu durum önemli iki tane özellik bıraktı. İlk olarak Hristiyanlık başlangıçta bir bağımsız kiliseler şebekesi olarak var oldu. Ve ikinci olarak dinin yayılması için her bir vaiz Hristiyanlığı gittiği bölgenin kültürüyle bütünleştirecek şekilde oranın eski dini inanışlarıyla, yaşayış tarzlarıyla harmanlayarak aktardı. Böylece halkın bu yeni inanışı benimsemesini kolaylaştırdı. Bu çabalar geçen yıllar, on yıllar, yüz yıllar boyunca Hristiyanlık dininin giderek daha hızlı şekilde yayılmasını sağladı. Evet, ama aynı zamanda herkes farklı farklı oradaki kültürlerle harmanlayarak anlattığı için de birbirinden çok farklı Hristiyanlıkların gelişmesine de neden oldu. Ve İsa Peygamber'in Hristiyanlığa dair ilk vaazlarını vermeye başladığı dönemden yaklaşık üç yüz yıl sonra nihayet artık din epey bir yayıldıktan sonra Roma İmparatorluğu bu dini düzenlemeye ve kendi kontrolüne almaya karar verdi. üç yüz yirmi beş yılında bu topraklarda İznik'te toplanan İznik Konsili hem teslis de denilen baba, oğul, kutsal ruh üçlemesi gibi temel bazı yaklaşımları kabul etti, hem de yüzyıllar içerisinde oluşmuş birbirinden çok farklı İncil'lerin içinden dört tanesini resmi İncil'ler olarak kabul etti. Ayrıca bağımsız kiliseler şebekesini de Vatikan'daki Roma Kilisesi'nin koordinasyonundaki büyük bir hiyerarşik forma soktu. Fakat bütün bunlar olmadan önce o kadar çok farklı öğreti geliştirilmişti ki bunları yorumlayabilme kapasitesine sahip olan, hayatın günlük meselelerini dini açıdan nasıl daha doğru yaşanması gerektiği şeklinde yorum getirebilecek olan bir dini uzmanlar grubuna ihtiyaç duyuldu bu dönemde. Yani diğer bir deyişle bu karmaşık yapıyı anlayacak, sadeleştirecek ve halka aktaracak bir gruba ihtiyaç duyuldu. Bunun da ötesinde İncil halkın okuyabileceği bir düzeyde değildi. Halkın çoğunun zaten okuması yazması olmadığı gibi İncil yerel dillere entegre edilmiş bir kitap durumunda da değil. Bütün bu sorunları aşmak için bir Hristiyan din bilginleri grubu ortaya çıktı İznik Konsili'nden sonra. Bu bilginler grubunu günümüzün ilahiyat hocaları gibi düşünürseniz o ruhban sınıfının Hristiyanlık dini aracılığıyla Orta Çağ Avrupa'sında nasıl bir siyasi rol oynadığını anlayamazsınız. Çünkü bu grup daha başından beri son derece politik bir rol oynuyordu Batı Avrupa'da. Her şeyden önce daha İznik Konsili'nden beri Ekümenik Kilisenin örgütlenmesindeki en önemli nedenlerden birisi toplumsal yapısı çöküşte olan ve çok büyük eşitsizliklerin olduğu Roma toplumunu güç kullanmadan kontrol edecek bir toplumsal öğreti yaratma arayışıydı. Bu başarılı olmayıp Batı Roma İmparatorluğu dağılınca geriye hiyerarşik bir güç olarak Vatikan'ı bırakacaktı. Böylece ruhban sınıfı daha başından beri egemenler adına toplumsal yapıyı kontrol edecek bir işleve de bürünmüş oluyordu. Bunun iki tane önemli işlevi vardı siyasal açıdan. Birincisi bu dünyadaki adaletsizliği ya görmemeyi ya da umursamamayı öğretiyordu. Dünyayı cennet krallığına gitmek isteyenler için bir sınav alanı olarak gösteren öğretisiyle dünya nimetlerinin neden bir azınlığın kaptığını, Diğerlerinin neden sürünerek yaşadıklarını sorgulamayı engelliyordu. Hatta hallerinden memnun olmalarını sağlıyordu. İkincisi, egemenlerin istediği politik mücadelelere meşruiyet ve gerekçeler yaratarak hem halkın kabullenmesini hem de bu mücadelelere destek vermesini sağlıyorlardı. Bütün bunları yapabilmelerinin altında da iki unsur vardı. İlki, karmaşık dini öğretileri halkın anlamasının çok zor olmasını temel alarak yol göstericilik otoritesi kazanmalarıydı. İkinci unsur ise halkın eğitimsizliğiyle başlayan kısır döngüydü. Halk eğitimsiz kalınca analitik düşünce yeteneğini yeterince geliştiremiyordu. Bu da yönlendirmeye, boş inançlara açık hale gelmesi anlamına geliyordu. Böylece bu da düzenin mesaj sağlayıcıları açısından uygun bir ortam yaratıyordu. Bu düzenin sürmesi için ruhban sınıfı ve soylular toplumun ayağa kalkmasını engelleyecek yapıların kurulmasına müsaade etmiyor ve kısır döngüyü tamamlıyorlardı. Oysa İslam dini bunun tam tersi bir anlayışla ortaya çıkmıştı. Bir kere Hristiyanlığın ortaya çıkışıyla İslam'ın ortaya çıkışı arasında altı yüz yıldan fazla bir zaman farkı vardı. Bunun da ötesinde Hristiyanlığın aksine İslam doğrudan Muhammed Peygamber'in kurumlarını ve kurallarını doğrudan kendisinin ortaya koyduğu ve yapıyı kendisinin örgütlediği bir şekilde ortaya çıkmıştı. Tüm bunların sonucunda da insanların kafasını karıştıracak farklı farklı öğretiler ortaya çıkmamıştı ve haliyle ruhban sınıfı gibi bir yol göstericiler grubuna ihtiyaç duyulacak bir durum da oluşmamıştı. Kur'an-ı Kerim'i herkes açıp okuyabiliyor ve anlayabiliyordu. Bu nedenle İslam dünyasında bir ruhban sınıfı uzunca bir süre ortaya çıkmadı. Bundan hareketle ilk birkaç yüzyılında İslam dünyası önemli bir sıçrama yaptı ve önemli bir medeniyet modeli oluşturdu. Fakat birkaç yüzyıl sonra İslam dünyasının da kurumsal olarak dönüşmesinin ilk örnekleri görülmeye başladı. Fakat Vatikan gibi temel bir düzenleyici bir kurum olmadığından ve halifelik dediğimiz kurum da Emevilerden beri dini bir kurumdan ziyade bir siyasal kurum olarak var olduğu için bu dönüşüm bütün İslam dünyasını kapsamadı. Her bir Müslüman toplumun farklı bir dini kurumsallaşma hikayesi oldu. Örneğin Türkler İslam'ı kendi toplumsal yapılarıyla harmanlayarak çok daha modern, çok daha eşitlikçi bir Türk Müslümanlığı yaratırken, ki bunların da farklı farklı iç ayrı modelleri oldu. Bazı başka toplumlar İslam'ı şekli bir kurallar bütününe indirgemeye daha erken dönemlerden bile başlamışlardı. İşte bu eğilimler İslam dünyasındaki bölünmelerin yansımaları ile birleşmeye başlayınca ve daha önemlisi Hristiyan dünyasındaki şekilci ve kontrolcü düşünce biçimi yavaş yavaş sona ermeye başlayıp bu düşünce biçimi bu sefer tam tersi bir şekilde Müslüman coğrafyasında ortaya çıkmaya başlayınca işler değişti. Bugünün merkezi modern devletlerinin olmadığı, merkezi eğitimin, merkezi sağlığın, merkezi Toplumsal yapıların olmadığı, devletlerin içindeki farklı farklı toplumsal grupların kendi dini statülerine göre farklı hukuki statüler elde ettikleri bir yapıda devletlerin işlediği bir dönemde dini örgütlenmeler, örgütlenmelerinin gücüne göre devletlerin karar alma mekanizmalarında da etkin olmaya başladılar. Biraz önce de dediğim gibi bu grupların, yani o dönemlerin tarikatlarının en büyük gücü o dönemin devletlerinin bugünkü devletler gibi örgütlenmiyor olmasından geliyordu. Çok uluslu, çok dinli imparatorluklar dönemiydi o dönem ve o imparatorlukların Müslüman nüfusunun içerisinde eğitim işi yani medreseler, sağlık işi yani hastaneler ve bakım evleri vakıfların işiydi. Ve bu vakıfların çoğu da bir örgütün ve genelde de bir tarikatın gücüne dayandığı için tarikatlar çok etkiliydi. Yani toplumun örgütlenmesi büyük oranda çeşitli dini grupların ve yerine göre de aşiret ve benzeri yapıların işiydi. Bunlar da zaten sıklıkla iç içe geçmiş durumdaydı. Devlet ise bu saydığım gruplarla birlikte ve bu grupların üzerinden yürütmeyi düzenleyen, onların koordinasyonunu sağlayan, başta baştaki tek kişinin çıkarını ve eğer onunla uyuşuyorsa bütün bu grupların olabildiğince hepsinin çıkarını uyuşturan bir kurum durumundaydı. Devlet savaş ve barış gibi büyük kararları veriyor. Yerel yönetimi bu gruplarla beraber yapıyor. Bütün bunları yapmak için vergiyi ve askeri topluyor ve ülkeyi imar etmekle ilgileniyordu büyük oranda. Geriye kalan bütün işler bölüşülmüş, dağıtılmıştı. E böylesi bir yapıda alan bulan bu gruplar tabii ki toplumu kontrol işlevine de sahipti. Böylece topraksal olarak değilse de insanlar üzerinde bir fikri egemenlik, bir iş yaptırma gücüne sahip oluyorlardı. Yani kendilerine ait bir insan kaynağı alanı yaratıyorlardı. Ayrıca o dönemin kuralları halktan gelmediği için, dini temelde gerçekleştiği için bu konularda söz söyleme hakkına da sahip olabiliyorlardı bazen. Böylece Hristiyan dünyasında olduğu gibi gerilemeye başlayan her Müslüman ülkesinde de aynı şekilde bir kısır döngü yaratmaya potansiyeline sahip oluyorlardı. Kendi egemenlik alanlarını dönüştürebilecek, insanları uyandırabilecek her girişime, her kişiye karşı şeriata aykırı olduğu gerekçesiyle karşı çıkışları bu grupların ne kadar siyaseti şekillendirme gücünde olduklarını gösterdi tarih içerisinde. Nihayetinde İslam coğrafyasında da yaklaşık bin yıllık bir evrim sürecinin sonunda Hristiyanlıktaki gibi kurumsal, hiyerarşik bir yapı olmasa da ruhban sınıfıyla benzer işlevler gören bir tarikatlar ağı ortaya çıkmaya ve önce toplum ve ekonomiye, ardından da siyasete etki etmeye başladı İslam coğrafyasında. Ve bu da Osmanlı örneğinde kendi kısır döngüsünü yarattı. Kendi dönüşümünü gerçekleştirmek isteyen, fakat bunu yaparken hala bulunduğu yüzyıla göre daha önceki yüzyılların şartlarıyla yaşamaya çalışan Osmanlı toplumunda gerileme başlayınca Buna yanıt vermek isteyenlerin karşısındaki en önemli engel bu gruplar oluyordu. Çünkü ülkenin genel gerilemesiyle bağlantısı olmayıp kendi küçük alanlarında kendi egemenlik gruplarını yaratan bu gruplar açısından birincil mesele kendi etki alanını koruyabilmek ve bunu güç olarak kullanıp siyasete etki edebilmekten ibaret. Ve başta Osmanlı'daki reformcu padişahlarca, sonra Jön Türkler hareketince, sonra İttihat Terakki hareketince ve nihayetinde Kemalist kadrolarca yapılan her yenilik hareketi bu grupların engellemesi ile karşılaşmaya ve onlara rağmen yol almaya çalışıyordu. Önceleri toplumsal veya ekonomik alana dair görülebilecek olan bu grupların gücünün ne kadar kritik olduğu Kurtuluş Savaşı'mızda ortaya çıktı. Bazı tarikat liderleri kendi gruplarının çıkarına aykırı gördüğü için Kurtuluş Savaşı karşıtı bildirileriyle, daha doğrusu icazet bildirimleri ile kendi kontrolleri altındaki toplulukları mücadeleye katılmamaya, hatta bazıları isyan etmeye, onlara karşı gelmeye davet ediyordu. Böylece Kurtuluş Savaşı'nda zafer elde edilip de Cumhuriyeti kurma zamanı geldiğinde bütün bu sebepleri çok doğru okuyan Mustafa Kemal Atatürk gerçek Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. Kendi ifadesiyle Kurtuluş Savaşı'nda elde edilen zafer, yani askeri zafer, başlayacak asıl savaşın zeminini yaratmıştı. Bu fikri hür, vicdanı hür, yani özgür düşünebilen, beyni ve gönlünün terazisinde kendi rasyonel kararlarını düşünerek ve hissederek verebilen özgür yurttaşlara dayalı, bağımsız, uygar ve dünyada hak ettiği yeri tekrar alması için çabalayan bir ülkeye dönüşmenin savaşıydı. Dolayısıyla bu ne sadece vatanı kurtarmakla ne de sadece ülkeyi bir tek kişiden, padişahtan alıp bütün vatandaşlara vermekten ibaret. Çünkü eğer meclise gelen, diyelim padişahtan aldık ve halka verdik ama eğer meclise gelen kişiler kendisi gibi düşünen kişilerin vekilleri, temsilcileri değil de belirli çıkar gruplarının, örneğin dini grupların temsilcisi ise sadece onların çıkarlarını temsil ediyorsa, o zaman oradan çıkacak olan kararlar tek tek vatandaşların değil, o vatandaşları kendi egemenliklerini almış olan tek tek çeşitli çıkar gruplarının isteğinde olacak demekti ve o zaman bu halkın yönetimi demek de değildi. Eğer devlet eğitimde, sağlıkta, toplumsal dayanışmada olmayacaksa o zaman halk bütün bu yapıyı yaratan halkın geri kalanına ve toplumun diğer bileşenlerine, yani vatandaşlarımıza karşı değil, kendilerine bu hizmetleri götürüp daha sonra da bir kahramanmış gibi davranacak olan ve onları kendi kontrollerine alacak olan o grupların kontrolüne girecekti. Ve dahası devlet her zaman için böyle çeşitli grupları kontrol edebilerek güç devşiren o grupların vesayeti altına girme riski altında kalacaktı. İşte bu yüzden sadece vatan kurtarılmadı. Sadece cumhuriyete geçilmedi, devrimler yapıldı. Ve bu devrimler tüm topluma yayılacak devrimlerdi. Yani devrimlerle, değişen kurallar ve kurumlarla Söz konusu savaş tüm topluma yayıldı. İslam gibi zaten son derece anlaşılabilir bir dini herkesin kendi başına da yorumlayabileceğinin gerçeğinden aldığı güçle Kur'an-ı Kerim Türkçe'ye çevrildi ve herkesin tek tek okuyup anlayabileceği bir kitap haline getirildi. İnsanların iradesinin üzerinden güç devşiren tekke ve zaviyeler kapatıldı. Ve daha önce Osmanlı Devleti döneminde onların yaptığı bütün işler, eğitim, sağlık, toplumsal dayanışma hepsi devletin eline alındı ve devletçe herkese eşit olarak ve koordineli bir şekilde yapılmaya başladı. Yani o grupların vicdanına ve onların istediği şekilde değil, toplumun hepsinin vekilleri aracılığıyla belirlediği kuralların öngördüğü şekilde herkese eşit olarak verilmeye başladı. Yani bir standart, bir niteliklileşme ve bir toplumlaşma yaşandı bunların her birinde. Özetle eğitimi, sağlığı ve toplumsal dayanışmayı tek bir merkezden yönetilen ve tüm topluma yayılan bir sisteme dönüştürdü. Ve en önemlisi, İnsanların kendi dini arayışlarına yol göstermesi için değil, zaten insanlar kendi kutsal kitaplarını açıp okuyabiliyorlardı ve dolayısıyla onlara yol göstermesi için değil, onların kendi dini arayışlarını ve inanışlarını sürdürmesi için onlara yardımcı olmak, onların ihtiyacı olan alanları sağlamak ve kişileri sağlamak için devlet tarafından koordine edilen ve bütün ülkeye standart bir şekilde sunulan din hizmeti için Diyanet İşleri Başkanlığı kuruldu. Böylesi bir devrimin etkisini tahmin edebilirsiniz. O güne kadar kendi hükümranlık alanlarını kurmuş olan ve her biri büyüklüğüne göre yüzlerce, binlerce, on binlerce, hatta yüz binlerce insana hitap eden ve bunun ötesinde onlara bir noktada hükmeden, onlara istediğini yaptıran, onlardan toplumsal, ekonomik ve siyasi güç devşiren bu yapılar bütün güçlerini kaybettiler. Bu tam bir devrimdi. İşte bu nedenden ötürü bu gruplar ilk gününden beri bu devrimlerin karşısında oldular. İnanan insanlar değil, inanan insanların üzerinden güç devşiren çok küçük bir kitle hep bu devrimlerin karşısında oldular. Fakat zamanı gelmiş her fikirde olduğu gibi bu konuda da bir kez uyanmayı başarmışsa bu insanlar, yani halkımız, bir daha bu insanların egemenlik alanına girmediler. İşte bu ankette, yani bugün bahsettiğim TEPAV'ın anketi de bu tarihsel hikayenin ve gelişim sürecinin üzerine çok önemli iki tane ileti sunuyor. Bu iletilerin ilki bizi iyimser bir noktaya çekerken, ikincisi neden çok dikkat etmemiz gerektiğini ve neden önü açıldığı zaman bu işin ne kadar büyük bir etki yaratabildiğini bize gösteriyor. Birincisi ve iyimser olanı şu: çağımızın gerektirdiği mekanizmaların dışında olan bu grupların özgür düşünmeyi başarmış bireylerin arasında hiçbir şansının olmadığı bir çağda yaşıyoruz artık. Sosyal medya çağında herkes her türlü bilgiye ulaşabiliyor ve hangi yapının kendisine ne getirdiğini görebiliyor, özgür düşünebildiği sürece. Dolayısıyla bunu başarmış herkes zaten bu yapılardan uzak duruyor. Daha önceki örneklerde bu grupların kendi Kitlelerini ve gelecekteki potansiyel kitlelerini etkileyebilmelerini sağlayan iki tane unsur saymıştım hatırlıyorsanız. Birincisi eğitimsizlikti. Dolayısıyla analitik düşünmeden uzaklaşmak, bilgi temelli yorumlamadan uzaklaşmaktı. Ve ikincisi de böylesi gruplara kendi siyasi çıkarı veya top daha Roma'dan beri toplumu kontrol edebilmek için bu grupların aracılığına ihtiyaç duyan bir egemenler grubuna olan ihtiyaçtı. Yani eğitimsizlik ve egemenlerin bu grupları araçsallaştırmasıydı. İşte bu da bizi ikinci kritik meseleye, yani dikkat etmemiz gereken, bu ankete baktığımızda dikkat etmemiz gereken ikinci noktaya getiriyor. yüzde ikilik bir destek bile hiç küçük bir destek değil ve bu grupların, hele hele birazdan bahsedeceğim, onlara alan açıldığı bir dönemde o yüzde ikiyi büyütebilmeleri için gerekli imkanları sunacak bir yaşam alanı, toplumsal, ekonomik, siyasal yaşam alanı sunabilecek kadar geniş bir destek. Çünkü bu grupların asıl amacı kendi insan bazlı egemenlik alanlarını yaratabilecek şekilde, yani kendi kitlelerini büyütebilecek şekilde bir yapı yaratmaktan ibaret. O yüzden örneğin FETÖ örneğinin dışında, FETÖ örneği bütün devleti ele geçirmeye çalışmıştı. Ama aslında diğer grupların alanı adeta bir şebeke gibi genel siyasi alanın kendilerine alan açacak şekilde düzenlenmesini sağlamak ve kendi hükümranlık alanlarını oluşturmak üzerine. Yani illa bu grupların devleti ele geçirmeye çalışması gerekmiyor. Devleti, siyaseti kendi alanlarını yaratacak şekilde düzenlerlerse de artık ondan sonra eğitim üzerinden, sağlık üzerinden, toplum üzerinden giderek kendi kitlelerini büyütebilirler ve bu kitleler üzerinde kendi küçük egemenlik adacıklarını yaratabilirler. Bunu sağlayabilmek için siyasetten üç şeyi talep etmeleri lazım. bir. Devlet eğitimden çekilsin. iki. Sağlıktan çekilsin. üç. Toplumsal dayanışmadan çekilsin isterler. Ve bu videoda ayrıntısına girmeyeceğim uzun bir tarihsel süreç sonrasında partilerin tarikatları bir oy deposu olarak görmeleri, Soğuk Savaş döneminde sosyalizmin yayılmasının engellenmesi için dünyada oluşturulmaya çalışılan bir yeşil kuşak gereğince bunların önünün açılması ve neoliberalizmin tüm dünyada öngördüğü şekilde devletin kamusal hizmetlerin birçoğundan, örneğin eğitim ve sağlıktan, toplumsal dayanışmadan çekilmesiyle beraber bu saydığım alanlarda büyük bir boşluk ortaya çıktı bu tarihsel süreçte adım adım. Ve bu gruplar buralarda örgütlenerek yavaş yavaş kendilerine alan yarattılar ve dediğim gibi özellikle Soğuk Savaş boyunca bunlara çok dokunulmadı. Ve Soğuk Savaş bittiğinde neoliberalizmin yarattığı boşluğa da bu gruplar çökünce artık bir süre sonra bunlar önce ekonomide, sonra toplumda ve en nihayetinde siyasette iktidara söz söyleyebilecek, iktidardan paylaşma talebinde bulunabilecek, iktidarın bazı yasa kurallarını, özellikle eğitim, sağlık ve toplumsal dayanışmayı düzenleyecek olan bazı yasaları dönüştürmesi ve kendileri koru-, kendilerini koruması noktasında taleplerde bulunabilecek noktaya geldiler. Bürokrasideki yerleşmişliklerini de saymıyorum bile. Ve dolayısıyla belki toplumdaki yaklaşım yüzde iki düzeyinde ama şu anda ellerindeki mevcut güçle siyaseti, ekonomiyi, toplumu şekillendirebilecek oldukları gerçeği değişmiyor. Ve biraz önce saydığım ikinci bileşen nedeniyle, yani kendi toplumsal düzenini sürdürebilmek için de böyle aracılara ihtiyaç duyan bir egemenler düzeni olduğu sürece de bu gruplar kendi egemenlik alanlarını büyütebilecek bu üç alana, yani eğitime, sağlığa ve toplumsal dayanışmaya sıkı sıkı sarılıp orayı kendi kontrollerinde tutmaya çalışacaklardır. Bu nedenle bu sayıların, destek oranlarının düşüklüğüne aldanmadan tarikatların etkisine karşı toplumsal bir zemin yaratmak, bu yapılardan güç devşirmeyi uman siyasal yapıları ise bu gruplarla işbirliği yapmasının oy kaybı anlamına geleceğini göstermek. Yani bu gruplarla kim işbirliği yapıyorsa ben sana oy vermiyorum diyebilmek ve Cumhuriyet devrimlerinin belki de en önemli kazanımı olan laikliğin arkasında sıkı sıkıya durarak eğitimdeki, sağlıktaki ve toplumsal dayanışmadaki bu sürece karşı hem karşı durup hem alternatifler yaratarak güçlü bir karşı mücadele, sadece siyasal değil, ekonomik, toplumsal ve siyasi bir karşı mücadele yaratırsak bu süreç zaten çağımızın şartları içerisinde kendi kendine sonlanacaktır. Ve şunu da kimse unutmasın. Bu gruplar FETÖ örneğinde de gördüğümüz gibi tek bir merkezden yönetildikleri için o merkezi bir şekilde kontrolüne alabilecek dış aktörlerce de çok kolay yönlendirilmeye açık oldukları için bu gruplar dış güçler açısından da çok işlevli unsurlar durumundadır. Dolayısıyla bunlara karşı yürütülecek her türlü mücadele aynı zamanda emperyalizmle de mücadele anlamına gelecektir ve mutlaka engellenmeye çalışılacaktır. Ve bütün bu engeller kimsenin gözünü korkutmasın. Çünkü biz aramızdaki farklılıkları bırakıp bazı temel konularda, örneğin bu konuda ne olursa olsun bir araya gelip örgütlü bir şekilde buna karşı koyduğumuz anda bu araştırmanın da gösterdiği gibi yüzde doksan sekize karşı yüzde ikinin mücadelesi. Bu iki bin yirmi dört yılına karşı bin beş yüz yirmi dört yılının mücadelesi. Böylesi bir mücadeleyi kaybetmemiz mümkün değil. Evet, son olarak bir temenniyle videomu tamamlamak istiyorum. Bu bahsettiğim konular yerine yapay zekanın bu ülkeye ve dünyaya neler getireceğini konuştuğumuz, küresel ısınmayı nasıl önleyeceğimizi tartıştığımız, Türk teknoloji şirketlerinin dünyada ilk ona girebilmesi için neler yapması gerektiğini konuştuğumuz, tartıştığımız, dünyadaki dayanışmayı nasıl arttırabileceğimizi, dünyadaki yoksul bölgelere nasıl yardım edebileceğimizi konuştuğumuz, uzay programımızı nasıl geliştireceğimizi tartıştığımız bir Türkiye'ye ulaşmak ve bunlarla ilgili YouTube videoları yapmak temennisi ile bugünkü videoya ayırdığınız vakit için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.